Hoş geldin dünyama. Yalnızlığımın tam ortasındaydım. Diyordum ki, güneşli bir yıla uyandı İstanbul. Yüreğimin götürdüğü yerdeyim. Sevdalı tenime doğuyor güneşim. Çiçek açmayan baharların gölgesinde. Yeni bir mevsimin koynunda hayallerim. Yeniden doğuyorum toprağında aşkın. Bir kozalak filizlendi içimde. Sıcacık sevdanın şefkat yumağı. Sararak büyütüyor dallanan sevgimi karın altında. Mutluluk dansı ediyor. Senfoni oluşturuyor çam ağacının dalları. Kuş olsam da konsam dalıma. Hasret kokunu çeksem de derinden içime. Bak gökyüzüne bebeğim. Yıldızlar bir başka parlıyor yeni yılda. Alkış tutuyorlar parlayan kutup yıldızıma. İyi ki doğdun. İyi ki varsın meleğim. İyi ki doğdun. İyi ki varsın meleğim. Her şey gönlünce olsun. Asılı kal yıldızım. Çam ağacımın en doruğunda. Bir dilek tutmuştum adımıza. En büyük ikramiye vurdu aşkımıza. İstanbul seninle çok güzel olacak. İyi ki doğdun dünyama bebeğim. Seni tanımak, hatta ismini anmak dünyaların en güzelidir.
Artık karlar yağmasın gönül bağıma. Artık rüzgarlar savurmasın yalnızlıklara. Seninle yaşam güzel bebeğim. Özlemimsin, bilesin. Sevda dolu özlemim. Seni tanımak çok güzel bebeğim. Hoş geldin dünyama bebeğim. Hoş geldin. Seni tanımak çok güzel bebeğim. Hoş geldin dünyama bebeğim. Hoş geldin. Şiir Ferda Özsoy, yorumlayan Mehmet Avar.